Evet, herkese merhaba tekrardan arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Miami'deyiz. Rooftop sinemaya gidiyoruz şimdi. Çok güzel bir yer. Ne zamandır gitmek istiyorduk. Şimdi orayı size de göstereceğim. Şimdi şunu kabul edelim. Aralığımız birazcık aralogluktan çıktı. <laughs> Bu hafta hiçbir şey çekmedik.
Evet.
Bugün günlerden 22 Aralık. Ama hani önceki videoyla aynı olsun istemedik. Çünkü şu anda iş yeri çok yoğun. Hani aynı şeyleri göstermek istemediğimiz için izin gününde başlatalım istedik. Farklı şeyler gösterelim dedik. Öyle yani. Şimdi sinemaya gidiyoruz. Filmimiz 6.45'te başlıyor. Birazcık, evet söyledim.
Rooftop olduğunu söyledin mi? Söylemedim mi?
Rooftop sinema demedim mi?
Ne sinema dedin sadece herhalde. Neyse, rooftop'a gidiyoruz.
Yani söylemiş olduk. Rooftop sinemaya gidiyoruz. Böyle eski filmler döndürülüyor orada. Döndürülüyor. <laughs> Nasıl bir cümle oldu? Neyse. Eski filmler oynatılıyor. Böyle güzel bir ambiyansı var. Neyse zaten şimdi gidiyoruz. Orayı da göstereceğim. Birazdan görüşürüz. Şimdi geldik. Böyle bir yer. Çok güzel. Bayıldım. Nasıl sence Zihinciğim?
Çok güzel. Ben de çok beğendim. Gel bakalım şöyle, daha vaktimiz var ya. Çok güzel valla.
Burayı böyle yapmışlar.
Ben çok çok beğendim.
Bayağı güzel değil mi?
Yani çok yüksek değil ama böyle şeyi çok güzel.
Şuradan gel manzaraya bakalım.
Aynen.
Buradan da böyle. Çok güzel. Ve alanı yapmışlar. Ondan sonra bir şeyler içebilmeniz için bar yapmışlar. Güzel kokteyl çeşitleri falan da var.
Evet.
Görmüştüm internette.
Şimdi kulaklıkları aldık. Şimdi popcorn alıp gireceğiz.
Filmimiz bitti şimdi.
Şöyle bu taraf işte şehir manzarası var. Böyle oturmalık alanlar.
Filmi yorum yapmayacak mısın Melis?
Ya filmi çok yorumlayacak bir şeyimiz yok. <laughs> Allah'ım ya. Böyle güzeldi.
Yok canım, çok güzeldi.
Sevdik. Evet, şimdi çıktık markete tekrardan geldik.
Suyumuz bitti.
Evde suyumuz yoktu. Bir de şimdi önümüzde bir saatlik yolumuz var eve gitmek için.
Bir saat değil aslında ya. O yoğunlukta bir saat değil ya.
Evet, trafik yok. Bir 30-40 dakika var herhalde.
Çok yok. Evet.
30-40 dakika sonra evdeyiz. Ev yol için kurabiye ve kahve aldık.
Kahve aldık.
Şimdi eve gidiyoruz.
Like on the little like white ball. The fishing dog. Un jamon. One top walking in. It's two right now, yeah?
Yes, sir.
Come back and run the other two for 304. So all five of these Wagyu go to 204. 204. Five caviar on 401.
Perçin.
Sorry, five.
Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Bizim olduğunu unuttuğumuz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 10 gün oldu.
Öyle değil be, yine 10 gün oldu da.
10 gündür bir şey çekmiyoruz herhalde. Yo, en son yine bir çektik 5-6 gün önce ama ara verdik yine.
Yani birleştirmedik.
Birleştiremedik. Evet, ama yine de 31 Ocak bugün. Yılbaşındayız.
Evet.
Yılbaşına girmemize kaç saat kaldı?
20 geçiyor işte.
20 geçiyor. 40 dakika sonra yeni yıldayız.
40 dakika var.
2023'teyiz ve telefon düşecek.
Yine düştü.
Evet.
Evet.
Evet. Bir dakika. Yılbaşını çalışarak geçirdik. Yani yeni yıla çalışarak girmedik ama bugünü çalışarak geçirdik. O görüntülerden de bir şeyler var. Onları da koyarım buraya.
Evet.
Ay korktum ya. Deli. Neyse. <laughs>
Allah'ım ya.
Evet, senin nasıl... Allah'ım ya.
Evet.
Senin nasıl geçti 2022 Zihnicim? Birazcık konuşalım.
Kariyer odaklı, bol çalışmalı.
Evet.
Güzel bir seneydi yani benim için.
Benim için de öyleydi. Ben 2022'yi sevdim.
Nasıl girersen öyle devam eder.
Güzel bir seneydi yani. Beni mutlu etti.
Evet canım.
Umarım 2023 daha da güzel olur.
Benim için de.
Daha güzel şeyler olur hepimizin hayatında.
Düşebilir bu arada yine.
Bu videoyu izleyen herkesin umarım 2023 senesi çok güzel geçer.
Teşekkür ederiz. Evet.
Hepinize iyi dileklerimizi sunuyoruz ve de 2022'yi ve aralığımızı sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.